İnsanların ve doğanın birlikte geliştiği bir gelecek yaratmalıyız. Evet, UÇİD, Uluslararası Çevre ve İletişim Derneği. Bu dernek neden kuruldu ve neye ihtiyacımız var? Biliyorsunuz Birleşmiş Milletler'in Çevre ve Gelişim Komisyonu'nun ilk defa sürdürülebilirlik kavramını gündemine aldığı bir süreçte sürdürülebilirlik kavramını bize kaynakların dengeli yönetilmesi, dengeli kullanılması, bugünün ihtiyaçlarının giderilirken geleceğe aktarımının da gerçekleşmesi, gelecek nesillerin de kullanılacağı şekilde aktarımının gerçekleşmesi konusunda belirli çerçeveler çizmişti. Dolayısıyla biz şu gerçeği görüyoruz. Evet, üretmeliyiz, üretmeye ihtiyacımız var yaşamamız için kaynakları kullanmalıyız ama bu kaynakları kullanırken de bunu yerine koymalıyız. Ödünç aldıklarımızı, gelecek nesillerden ödünç aldığımız bu kaynakları onların da kullanabilmesi için sürdürülebilir politikalar üretmemiz gerekiyor. Dünyada da Türkiye'de de çeşitli sivil toplum örgütleri var bununla ilgili ama baktığınızda ya üretimin tamamen destekleyip çevreyi öncelemeyen politikalar üretiyorlar ya da çevre dernekleri dediğimiz ya da iklim değişikliği politikaları çalışan derneklerde tamamen insanların ihtiyacı olan, yaşamın ihtiyacı olan üretimi reddedip keskin bir karşıtlık oluşturuyorlar. Yani her iki tarafta da keskin bir karşıtlık var. Ama aslında gerçeğimiz ne bizim? Yaşama devam etme gerçeğimiz, tüketim gerçeğimiz. Yani insan olarak biz uyuyoruz, uyanıyoruz, yiyoruz, içiyoruz, yaşamımızı devam ettirecek her şeyi kullanıyoruz. Her geçen günde tabii artan konforumuzla beraber bunların hiçbirinden ödün vermek istemiyoruz. Ama diğer yandan da dünyamıza zarar gelmesini istemiyoruz. İklim değişikliğine karşı bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Politikalar üretmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili kamuoyu ve gündem oluşturmaya çalışıyoruz. Bir taraftan da dünyamızın iyi kalmasını, iyileşmesini ve halen daha bizi taşımaya devam etmesini istiyoruz. Bunun için ortak bir şeyler üretmek zorundayız. Yani ortak bir dil geliştirmek zorundayız. Tamamen her iki tarafın birbirine karşıt olduğu bir süreci işletmek mümkün değil. Ne enerji üretiminden, ne sanayi üretiminden, ne insanlar için gerekli olan üretimden vazgeçebiliriz, ne de dünyamızdan vazgeçebiliriz. Peki ne yapacağız? Bizler üretim noktasında çalışmalar yürüten sanayicilerimizden alın, endüstriyel ürünler üreten kuruluşlardan alın. Üretim anlamında yani insanların yaşamını ve ihtiyaçlarını karşılayan üreticilerin bir kültürel dönüşüme ihtiyacı var. Teknolojik yatırıma ihtiyaçları var. Bu çevreci teknolojilere entegre edilmesi, bunları koruyan, kollayan, çevreyi, dünyayı, iklimi, tabiatı Ekolojiyi yaşamlarının ve işletme politikalarının merkezine koyan, bunu bilinçli bir şekilde yapan işletmelere, kurumlara ihtiyacımız var. Dernek olarak biz bu kültürün değişmesi için, bu kültürün hızla yerleşmesi için çalışmalar yürüteceğimiz, farkındalık çalışmaları yapacağımız, farkındalık iletişimi kuracağımız, doğru işleri, doğru yapanları kamuoyuna rol model olarak lanse ederek arkasından diğer kitlelerin de yapılabilenleri görüp aynı kültürel değişimi sağlamaları konusunda motivasyon oluşturacağımız genel bir misyona büründük. Bunu yalnızca Türkiye içerisinde değil, başında da uluslararası olduğu üzere uluslararası alanda da bu çalışmaları yürütmek istiyoruz. Çünkü uluslararası alanda da çevreyi merkezine koymuş, teknolojilerini bu yönde evirmiş, kültürünü, çalışan kültürünü de bu yönde evirmiş çok örnek rol model yerler var, rol model kuruluşlar var, şirketler var üretimlerine devam eden. Hem bunların farkındalığını arttırmak, bu işleri yapan insanların rol modellerini ortaya koymak, uluslararası alanda Türkiye'nin de bu konudaki çevresel çalışmaları, ekolojik çalışmaları aynı zamanda da dünyaya duyurarak Türkiye'nin bu konudaki imajını da güçlendirmek ve aslında belki de büyük bir köy olarak değerlendirdiğimiz dünyadaki küresellikten kaynaklanan birbirimize yaptıklarımızı birbirimize karşı artık, çünkü çevresel meseleler, iklim meselesi tek bir ülkenin sırtlayacağı, tek bir şirketin sırtlayacağı, birkaç tane ülkenin kanunları, kurallarıyla yürüyecek bir mesele değildir. Çünkü bu topyekün yürümesi gereken bir meseledir. Özellikle ağır sanayiye sahip olan ülkelerin bu konudaki duyarlılığının daha fazla artması gerekmektedir. Dolayısıyla bu küreselde, globalde yapılması gereken bir çalışmadır. Bazen bu konularda çok daha fazla temiz enerji konusunda çalışan ülkeler diğer duyarsız ülkelerin karşısında aynı dünyada oluşan koşulları yaşamak zorunda kalabiliyor. Dolayısıyla herkesin genellikle bu gibi konuları öncelemeyen ülkelerde de bu çalışmaların yapılması gerekiyor. UÇİD ilk önce kendi evimizden başlayarak bu kültürel dönüşümü konusunda farkındalık oluşturacak etkinlikler ve süreçler yürütmek, aynı zamanda da çevreyle entegre ve dost teknolojideki yatırımların devlet tarafından teşvik edilmesi gibi politikaları da kamuoyu gündemine taşımak ve üretmekte istiyoruz. Bu konuda hiçbir tarafımız yok. Tarafımız sadece dünya ve yaşamın devam etmesi ve geleceğe aktarılması. Ama bunu yaparken de ne üretimi reddedebiliriz, ne dünyayı reddedebiliriz. Bir orta yol bulma, bu orta yolda da birlikte yaşamımıza devam edip çocuklarımıza, evlatlarımıza, nesillerimize onlardan ödünç aldığımız geleceklerini kendilerine eksiltmeden, azaltmadan, hasara uğratmadan iyileştirerek teslim etme görevini görmeliyiz diye düşünüyoruz.
ULUSLARARASI ÇEVRE ve İLETİŞİM DERNEĞİ olarak bu misyonu üstlenerek yola çıktık. Ümit ediyoruz ki gönüllü kitlelerimizle beraber, gönüllü üyelerimizle beraber bu işi çok daha iyi bir noktaya taşıyacağız.